Hayır ya, ne kadar küçük bir donat.
Oh, man!
Benim de sade bir donatım var. Çocuklar şok olacaksınız. Kocaman bir donatım var. Ne? Aman tanrım, onu nasıl yiyebilirsin? Ah, önce ben başlayacağım. Ne kadar şanssızım. Ama yine de lezzetliydi. Tamamdır. Ted, şimdi sen. Tabii. Donat. Baksanıza nasıl yiyebilirim. İşte böyle bitti. Anne, şimdi sen. Aa, evet tabii. Nereden başlasam? Aa, bu donat çok ağır. Aa, ne yapacağım? Aa, bir şey buldum. Bir yerden bir şey alacağım. Aa, ama <laughs> burnuma doldu. Neyse. Şimdi güçlü bir adam gibi bu donatı alıp yiyeceğim. Bu yüzden her yere böyle sürmeliyiz ve... Hadi Anne, sana inandık. Ah, hayır, kelebek olamaz. Düşüyorum, yardım edin. Ah, iyi misin? Galiba hayır. Hayır, iyiyim. Peki neden böyle bir şey aldım? Bu küçük marshmallow. Benim sade bir marshmallow'um var. Ah, kocaman bir marshmallow. Onu çabucak yemek istiyorum. Ama neyse, sen başlamalısın. Evet, tabii ben başlayacağım. Ama benim iyi bir fikrim var. Küçük marshmallow için küçük mutfak yapacağım. Tüm oyuncak mutfağımı böyle koyacağım ve marshmallow'u kızartacağım. Ah, bu ne koku böyle? Aman tanrım, yaktım her şeyi. Olamaz, bu ne? Paramparça olmuş, erimiş. Ama sen yemelisin yine de onu. Tamam, yiyeceğim ama berbat bir şeydi. Gülmeyi bırak Ted. Devam et anne. Sorun değil. Benim her zamanki sade bir marshmallow'um var. Şişin üzerine takacağım ve biraz kızartacağım. O zaman çok lezzetli bir marshmallow olacak. Hazır. Tamamdır. Aa, çok lezzetli. Aman tanrım, bayıldım. Tamam, şimdi Ted. Oh, teşekkürler anne. Hadi bir marshmallow'u kızartalım. Aa, bu ateş çok az onun için. Aa, bir fikrim var. Bir saniye hanımlar. Alev makinem geldi. Şimdi bu bebeği kızartıyoruz. Gel buraya marshmallow. İşte böylesi daha iyi. Bitti. Hadi tadına bakalım. Bu derecesine lezzetli. Harika bir şey kızlar. Ah, kıskanmayın beni. Kesinlikle şanslıyım.
Müthiş bir şey. Hayatımın en küçük patlamış mısırı. İşte bunu anlıyorum. Tamamen sade bir kova. Ted, Ann, bunu görmelisiniz. Kocaman bir kova patlamış mısır. Sonunda şanslıyım. Ama Ted hiç şanslı değilsin. Aa, bir fikrim var. Biliyorum ne yapacağım. İşte şimdi zekice bir fikir kullanarak patlamış mısırımı kocaman yapacağım. Ah, hayır, işe yaramıyor. Neden böyle oldu ya? Tamam. Yiyeceğim böyle. Lezzetli ama çok az. Sonunda yiyebilirim. Yıllardır basketbol oynuyorum. O yüzden tüm patlamış mısırımı ağzıma atacağım. Ve çok hızlı alacağım. Aa, hepsi bu mu? Neden bu kadar çabuk bitti? Neyse, neyse hadi. Yaşasın seve seve. Aa, ben de tam da acıkmıştım. Tüm patlamış mısırları kendime alacağım. Aa, paylaşmayacağım, istemeyin bile. Aman tanrım. Yakalayabilirsiniz bu arada. Ama ne? Hepsi bitti mi? Ya, düştüm. Nancy, iyi misin? Hadi onu çıkaralım. Yardıma ihtiyacı var. Bir yerlerde böyle bir bıçak vardı. Aa, ben buradayım. Çok iyi, özgürüm şimdi. Yaşasın. Peki bu ne böyle? Kahvaltıda bile o kadar çok yemiyorum. <laughs> Çok komiksin. Benim kocaman burgerim var. Hayır, kocamanı bende. Sizdeki sıradan bir şey. Ted sende ise küçücük. Tamam, ben başlayacağım. Ama yine bir fikrim var. Şimdi bunu kullanacağım. Yardıma ihtiyacım var. Baksanıza. Müthiş. Şimdi böyle kapıldık ve aletimiz hazır. Burgeri buraya koyacağım. Basacağım ve yakalıyorum. Harika. Tam isabet. Çok iyiyim. Yaşasın. Nancy, hadi sen. Tamamdır. Ben çok açım. Şimdi bir ısırıkta hepsini yiyeceğim. Ne kadar lezzetli çocuklar. Ya Nancy, bu ne işte? Evet, gerçekten de öyle. <laughs> Çok komik bıyıklarım var. Çok komik mi? Neyse, sıradaki. Aa, işte ben sırada benim. Ama bu kocaman bir burger nasıl yiyeceğim? Ah, ısırdım ama bu şekilde hiç lezzetli değil. Bir şeyler düşündüm. Şimdi boks derslerimi hatırlayacağım. Ve bu burgeri paramparça edeceğim.
İşte bu. Şimdi ezdim onu ve ısırabiliyorum. Aa, bu ne böyle? Bana böyle küçük bir pizza mı verdiler? Benim sade pizzam var ve lezzetli görünüyor. Kocaman bir pizzam var. Bu dünyanın en büyük pizzası mı? Çok şanslıyım. Ya pardon, neden bakıyorsunuz? Neyse önce sen başla. Tamam. Bu pizza o kadar küçük ki onu tek ısırıkta yiyebilirim. Küçük ama şaşırtıcı derecede lezzetli. <laughs> Hoşuma gitti. Ama çok küçüktü. Neyse şimdi ben... Pizza, pizza, pizza bana gel. Sen mükemmelsin. Ah, peyniri nasıl ya? Ağzım sulandı. Ne kadar lezzetli. Ben de istiyorum. Kıpırdama. Onu geri koy anne. Uf, tamam tamam ye hadi. Kıskanın beni. Ah, bir fikrim var. Tüm parçaları bir araya toplayacağım ve tüm pizzayı böyle çabucak yiyeceğim. Bu şekilde daha lezzetli. Hey Ted, çok kötüsün. Tamam Nancy, henüz sen başlamadın. Evet başlıyorum. Ah, o kadar iştah açıcı ki aman tanrım, bu çok lezzetli. Çok heyecanlıyım, duramıyorum. Anneciğim Nancy, iyi misin? Ben de her şey yolunda. Sadece böyle hepsini yemek istiyorum. Aa, bu ne böyle? Yüzümde sucuklar kalmış. Hepsi ağzımda olmalı. Ha, çok komiksin şimdi. Ne oldu öyle? Ah hayır. Bu ne böyle? Karnım. Mükemmel karnım nerede? Bana yardım et. Hey Nancy, neredesin? Acele et, beni takip et. Senin için bir motivasyonum var. Pizza. Hadi kalk, hadi Nancy, bir dilim istiyor musun? Aferin sana. Biraz daha. Koş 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 koş. Uyan Ted. Baksana güzel kızımıza. Oh, nasıl da güzel olmuşsun gerçekten de. Teşekkürler Ted. Bunu kendim de biliyorum. Hadi şapkanı düzelteyim. Dokunma büyük anne. Ben bitirdim. Resmim hazır, baksanıza. Ben böyle kola tadında ballı jöle istiyorum. Yapar mısınız? Umarım herkes lezzetli bir şey yapar. Başlayın. Kolanın kendisini alıyorum ve öncelikle çiçeğin kendisinden kurtulmamız gerekiyor. Çünkü sadece şişesine ihtiyacım olacak. Onu Emily çizdi. Vay canına.
Ay, ne gazlar. Hayır Mike, hayır. Affedersiniz, kendimde tutamıyorum, dayanamıyorum. Ops, biraz abarttım. Şimdi ise nört şekerlerini şişenin içine döküyoruz. Süper. Geri kalan tek şey tatlı mısır şurubu dökmek. Evet, Emily'nin jölesini görmek istediği kadar yapışkan olacak. İşte böyle, şişeye ihtiyacımız yok. Mike, dikkatli ol. Ay, iğrenç. Özür dilerim. Şimdi ise şişenin kapağını çevirmem gerekiyor ve iyice karıştırmam. İşte böyle sallıyoruz. Bence bu kadar yeter. Aa, şişeni koyuyoruz diyorum. Ya ne oldu ya, yapıştı. Hadi ama kop. Ay. Neyse, endişelenmeyin. Her şey yolunda. Biliyor musunuz, elimi koparabildim. Oley. Şimdi ise kasenin içine koyuyorum. Buzla dolu. Ne bu jöle tuhaf görünüyor. Ben Emily için baldan yapacağım ama bitti bal. Ah, biliyorum, bir fikrim var. Gidip biraz bal getireceğim. Millet, arılara gidip geleceğim. Vay canına. Ay, işte burada arıların evi. Merhaba canlarım. Rahat olun. Hadi kafamın üzerinden uçmayı kesin. Senden biraz bal almaya geldim arıcık. Tamamdır. Aç gözlü olmayın. Bu kadar yeter olacak. Hoşça kalın. İşte döndüm. Baksanıza ne kadar büyük bir bal peteği. Aa, bal var ama arı da var. Şimdi bir spatula ile şişenin içine biraz bal çıkaracağım. Ne kadar güzel. Bal çok iştah açıcı. Anlamıyorum. Kim bağırıyor? Kimse yok sanki. Ay yok, birisi bağırdı. Aa, kendimle bu kadar arı getirdim ve fark etmedim. Hadi alın peteğlerinize, ihtiyacım yok. Tamamdır, şimdi sakit oldu her yer. Affedersiniz çocuklar. Şimdi şişeye bal koydum. Kapağı kapattım. Her şeyi buzdolabına gönderebilirsiniz. Donsun, ben de bekleyeceğim. Kesinlikle çok daha iyi bir fikrim var. Benim jölem en iyisi olacak. Kolayı alacağım ve ondan jöle yapacağım. Her şeyi böyle tencerenin içine döküyoruz. Biraz kola jelibonları ekleyeceğim ve bir sürü altın. İnanılmaz derecede lezzetli ve güzel olacak. Şimdi her şeyi iyice karıştırmamız gerekiyor. Ve sonra her şeyi bir kola şişesine döküyoruz.
Baksanıza ne kadar güzel altın bir jöle elde ettim. İnanılmaz resmen. Her şeyi son damlasına kadar döküyorum ve huniyi çıkarıyoruz. Harika. Hayır Mike, korkunç. Evet, korkunç. Çok havalı. Şimdi ise bunların hepsinin dondurması gerekiyor. Bir şişe kolanın içine sıvı nitrojen dolduruyoruz. Daha doğrusu onunla dolduruyoruz. Buzdolabından daha hızlı. Vay canına, baksana nasıl bir mucize. Harika şef. Ah, neredeyse ballı jölemi almayı unutuyordum. İşte bu hazır. Deneyebilirsin. Harika. Şimdi bu jöleyi denemek istiyorum. Çok iştah açıcı görünüyor. Ay şeklinde bir şişesi var. Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Bakalım burada ne var? İnanılmaz görünüyor. Vay canına. Gerçekten altın jöle mi? Evet. Aynı zamanda çok lezzetli. Ve son olarak üçüncü jöle. Vay canına. O nerd şekerleriyle yapılmış. Onlara bayılırım resmen. O da lezzetli olmalı. Vay canına, işte bu nefis bir şey. Ay, dilimi yutacağım. Çok lezzetli. Mike, sen kazandın. Oley, ben kazandım. <laughs> Şefe bak. Büyük anne, rahatsız etme beni. Şimdi ben pankek istiyorum. Baksanıza, yapar mısınız? Sizi bekleyeceğim. En lezzetli pankekler olmalı. Bu çok kolay. Şimdi tavaya biraz renkli hamur koyacağım. Ayı şeklinde mini pankekler yapmak istiyorum. Rengarenk, küçük ve sevimli olacaklar. Ay ne kadar da tatlı. Büyük anne, dokunma ellerinle. Oh, harika bir fikrim var. Şimdi havalı pankeklerimi hazırlayacağım. Emily ve benim Chloe adında bir ortak köpeğimiz var. Köpeğimin şeklinde bir pankek çizeceğim. Bu çok güzel olacak. Öncelikle siyah hamurla bir taslak çizeceğiz. Süper. Şimdi ise renkle dolduruyoruz. Bu renk en uygun olacaktır. Emily pankekimi gördüğünde çok sevinecek eminim. Pembe detaylarla böyle dolduruyoruz. Ve gözler muhteşem. Gerek olan tek şey her şeyi çevirmek spatula ile. Vay canına, havalı oldu. Büyük anne nasıl oldu? Büyük anne nerede? Bahçemden biraz sebze toplamam gerekiyor. Biraz havuç, biraz kabak. Ay ne kadar da güzel olmuş sebzelerim. Beni mi kaybettiniz? Buradayım. Bahçeden geldim. Bir sürü şey getirdim. Her şeyi rendeliyoruz. Sonra biraz un ekliyoruz. Ay, ve birer birer yumurta.
Ve tabii ki biraz sütü unutmamalıyız. Mükemmel. Her şeyi çırpma teliyle karıştırıyoruz ve hamur hazır olacak. Dökebiliriz tavaya. Pankeklerim yakında hazır olacak. Geriye kalan sadece onları çevirmek. Mükemmel görünüyor. Kokusunu aldın mı? Evet. Ah, iğrenç. Şimdi böyle pankeklerimi tabağa koydum ve biraz ekşi krema ekledik. Ve tabii ki biraz dereotu. Ne kadar güzel oldu şef, değil mi? Zavallı Emily. Neyse, ben de mini pankeklerimi tavadan almalıyım. Her şeyi bir tabağa aktarıyoruz ve böyle ayıbaşı şeklinde olacak. Reçele ihtiyacım olacak. Evet, muhteşem resmen. Tabağım böyle kulaklarını dolduruyorum ve servis edebilirim. Gerçekten bir ustayım. Ben de öyle. Afiyet olsun Emily. Vay canına, tüm pankekler çok parlak. Bununla başlamak istiyorum. Bu ne? Dereotu mu? Onu sevmiyorum. Bu ne? Sebzeli pankek mi? Hayır, teşekkürler. Ama bu pankekler ilginç görünüyor ve çok iştah açıcı. Çok tatlı ayıcıklar ya. Tadına bakalım. Evet, nefis bir şey. Vay canına. Bu tam olarak istediğim benim köpek Chloe gibi. Harika. Bu pankek inanılmaz derecede lezzetli. Mike, sen kazandın. Oley, yine kazandım. Ne kadar güzel. Teşekkürler kardeşim. Bu sefer burger istiyorum. Benim için yapar mısınız? Ay, bu ne? Kıyma mı? İğrenç. Buna dokunmak istemiyorum. Ama zorundayım. Ay, iğrenç. Tamam, bence hazır pirzola. Kızarsın böyle. Şimdi ise tabii ki kürek. Çevirme zamanı. Büyük anne, baksana nasıl yapabilirim. Ay, köftem. Oh, bunu düşünmemiştim. Neyse. Yere düştü. Biliyor musunuz, aslında ona dokunmak istemiyorum. İğrenç kıyma. O yüzden başka bir fikrim var. Ben tatlı bir burger yapacağım. Öncelikle Nutella'yı alacağım ve ekmeğin üzerine böyle yayacağım. Oh, evet, ne kadar iştah açıcı. Şimdi ise biraz daha marshmallow'a ihtiyacım olacak, tam gereken. Ben de burgerimin ekmeklerini kızartacağım. Büyükanne, gerçekten nasıl burger yapıldığını göstereceğim. Bravo. Ne kadar da kötü. Neyse, şimdi ben yapacağım köftemi. Harika, kızartıyoruz. Ay, biraz uykum geldi. Ah, hayır, uyuma, uyuma.
Biraz kaldı, çeviriyoruz. Ay, ne yapıyorsun torunum? Görmüyor musun? Marshmallow'yu kızartıyorum. Böylece çok daha lezzetli olacaklar. Biraz jelibonlu kurdele ekliyorum ve ikinci ekmekle kapatıyorum. Tadam! Ah, ne şef, gördünüz mü? Ah, neyse, iyi ki profesyonel şefi var benim gibi. Ah, yoksa aç kalırdı. Köfteyi kızarttık. Şimdi ise bunu kızartacağız. Mükemmel oldu. Burgerimizi toplayabilirsiniz. Biraz ketçap ekliyoruz. Marul koyuyoruz. Üzerinden köfte, biraz peynir, domates, soğan ve mükemmel pastırma. Ah, biliyor musunuz, bir kez daha tekrarlayacağım. Evet, kocaman inanılmaz iştah açıcı burger olacak. Vay canına, ne kadar büyük bir burger. Mike, ne yapıyorsun? Ay tabii ya, kendi burgerimi toparlamam gerekiyor. Tamam, marul, soğan ve tabii ki turşu salatalık var. Mükemmel. Ben tuzladım. Çok iyi. Biraz domates ve tabii ki sosa ihtiyacımız var. Kapatıyoruz ve hazır. Of ya, şefte daha uzun burger var ama yine de benimki daha lezzetli ama... Rahat olun, endişelenme büyük anne. Ha, sadece kızartmam gerekiyor. İşte böyle. Emily, tadına bakabilirsin. Afiyet olsun torunum. Vay canına, ne kadar kocaman bir burger. Onunla başlayacağım. Ay, ağzıma bile sığmıyor. Ama gerçekten çok çok lezzetli. Hoşuma gitti. Peki burada ne var? O da ilginç görünüyor. Ay, tüm malzemeler düştü. Bu hiç havalı değil. Vay canına, bu ne böyle, tatlı burger mi? Çok havalı, çok sevdim. Harika bir fikir. Tadı nasıl acaba? Marshmallow, jelibon, Nutella. Gerçekten ilginç ama istediğim bu değildi. Ve kazananı söyleyebilirim. Bu şef olacak. Teşekkürler Emily, çok mutluyum.